Sizleri selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sevgili dostlarım, Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videonun da başlığından da anlayacağınız üzere abdest almanın Müslümanlar için ve insanlık için ne kadar önemli olduğunu e, sizlere anlatmaya çalışacağım bir video hazırladım. Şimdi öncelikle tabii çocukluğumuzdan beri hani e, ne kadar aralar fireler de versem e, namazla ve abdestle tanışmamız on bir yaşımızda anneannemizin, rahmetli anneannemizin yere postu sererek hadi oğlum şöyle abdest alacaksın, namaza duracaksın derdi. Ben erkek evladı olmama rağmen anneannemi taklit eder böyle kılardım. Tabii sonradan der ki oğlum sen erkeksin böyle namaz kılır. Erkekler göbeğin üstünden bağlar dediler. Ve namazla, e, abdestle böyle tanışmıştım. Tabii daha sonra okuduğumuz eğitim, aldığımız dini eğitimler. Ama hiç kimse bize şunu anlatmamıştı. Namaz kılmanın neden önemli olduğunu, abdest almanın faydalarını, hem bedensel hem ruhani olarak faydalarını kimse bize anlatmadı. Sadece dinimiz bunu emrediyor ve bunu yapalım dediler. Biz de buna uyduk ama e, çok hani çocukken de çok sorgulamıştım bunu. Hani ya işte niye abdest alıyoruz ki? Ne gerek var işte? Sabah al, bütün namazları kıl. Ertesi gün tekrar bir daha al falan diye. Ama tabii işin öyle olmadığını özellikle sizler için bu videoyu hazırlarken daha iyi anladım. Öncelikle abdest almanın faydalarını anlatmadan önce size iyi gelecek bir hikayeyle başlamak istiyorum. Bir gün bir e, zen ustasının e, bir talebesi var tabii. Kendisine geliyor, sürekli şikayetleniyor, sürekli e, dertleniyor ve hiç böyle şikayetleri bitmiyor. Bir gün hocası öğrencisine bir ders vermek istiyor. Etrafımızda böyle insanların sayısı çok arttı. Sürekli şikayetlenen, dertlenen, öyle sıkıntılarını anlatan. Tam da bu insanlara göre bir video bu. Yani hikaye bu. Ve bu öğrencisine bir ders vermek istiyor ve bir gün öğrencisine diyor ki hocası, evladım diyor bana diyor böyle bir poşet diyor tuz getir. Öğrenci tuzu getiriyor ve bir bardakla diyor su doldur. Böyle dolduruyor. İçine bir avuç tuzu atıyor ve diyor ki evladım iç bunu. Şimdi öğrencisi bakıyor bir bardak su, e tuz da var karıştırmış. İyi neyse hocamız istedi ne yapalım vardır bunda bir keramet diyor. Hop içiyor ve yani acayip oluyor ve hocası soruyor. Oğlum suyun tadı nedir? Nasıl buldun? Hocam çok tuzlu be diyor. Hmm, öyle mi diyor. Hadi gel o zaman diyor. Sen ne diyor bir göl kenarına şöyle bir gidelim bir yürüyüş yapalım diyor. Gölün kenarına gidiyorlar. Şimdi diyor tekrar diyor tuzu çıkart diyor. Tuzu alıyor bir avuç. Gölün tam kenarında böyle otururlarken oraya atıyor, döküyor. Tabii tuzu ne yapıyor? Gölün içinde kaybolup gidiyor. Şimdi iç diyor. Suyu eğilip içiyor. Nasıl tadı diyor. Hocam diyor perfect diyor ya. Acayip ferahlatıcı diyor.
Peki diyor hocam diyor neden bunu bana yaptınız? Yani buradaki hikmet nedir diyor. Hocası diyor ki bak diyor dertler tuza benzer. Miktarı az da olsa çok da olsa tuz tuzdur. Yani dert derttir. Eğer bunu kendi içinde bu derdi çok büyük mesele edersen bardaktaki aldığın lezzet gibi olur. Yani sana dertlerin çok ağır ve büyük gelir. Ama yüreğini, gönlünü ve hayata bakış açını çok geniş tutarsan bu dertlerin gelip geçici olacağını, hayatın içinde düşmenin, kalkmanın, çıkmanın olacağına inanır ve buna göre hayata bakarsan o zaman diyor tuzun göle attığımız gibi gölün o büyük muazzamlığı içinde kaybolur ve suyu içtiğinde ferahlık hissedersin. Çok sevdiğim hocam ve üstadım Moji'nin dediği gibi dertler gökyüzünde geçen bulutlar gibidir. Bulutlar gelir geçer ama gökyüzü daima bakidir. O yüzden sevgili dostlarım, hani bir laf vardır ya, yağmur yağarken dışarı baktığınızda yağmur yağması gerçektir, realisttir. Fakat yağmurun dışarıda yağması ve havanın kapanmasına bakış açısı bizimle alakalıdır. Kimisi yağmurda yürümeyi çok sever. O hava kasvetli değil, ne güzel yağmur yağıyor, hadi kendimizi dışarı atalım der. Bazısı da ne kadar kasvetli, kapkaranlık, şimdi çıksak ıslanacağız der. Ama iki durumda da yağmurun yağması hakikattir. Biz olaylara nasıl baktığımızla alakalıdır. Bu hikayeyi de böyle sizlere paylaşmış olayım. Şimdi gelelim namazdan önce her vakit abdest almanın özellikle önce ruhani sonra da bedene olan faydalarını sizlere paylaşmak istiyorum sevgili dostlarım. İsviçreli bilim adamı Robert Kenzi altmış yedi yaşındayken Müslümanların her namazdan önce bir ritüel gibi işte üç kere ellerini güzelce yıkamak, üç kere ağza burun, üç kere ağza buruna su verme, işte yüzü üç kere yıkama, kollar sağ kol sol kol, işte kafaya meshetme, kulakları ve buradaki buralara böyle meshetme, sonra da ayakları yıkayarak bitirdiğimiz bu abdestin neden alınması gerektiğini, Allah'ın neden böyle bir şeyi kullarına emrettiğini merak ediyor elin İsviçrelisi. Ve elli bin kişi üzerinde test yapıyor. Diyor ki elli bin kişiye siz abdest alırken çok özel hazırlanmış bir termal kamerayla sizleri çekeceğiz. Yalnız diyor tek bir isteğim var. Abdesti şalap şulap değil, bizimkiler gibi değil, değil. Bayağı diyor çok sakin, çok kuralına uygun alacaksın. Biz de diyor seni termal kamerayla çekeceğiz diyor. Çok enteresan bir gerçekle karşılaşıyor.
Abdest alan ve nizami alan ve sakin ve dingin ve inanarak alan insanlarda nurani hare diye bir durum oluşuyor. Termal kameranın vücudun dışında tespit ettiği bir kırmızı hare oluşuyor. Bu kırmızı hare vücudun etrafında bir kalkan gibi yer alıyor. Allah Allah diyor ya, bu nasıl bir şey? Çok enteresan. Ve düzenli bir şekilde abdest alan insanları inceliyor ve araştırıyor. Hastalanmadıklarını, çok sağlıklı olduklarını görüyor. Ve Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifiyle karşılaşıyor. İşte dışarı çıkarken abdestli çıkınız, bu müminin kalkanıdır gibi hadisi şeriflere karşılaşıyor ve bu durum karşısında hayretlere düşüyor ve kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyor. Çünkü takdir edersiniz ki hiçbir şey Allah için değil, insanlık içindir. Namaz kılmak da öyle, abdest almak da öyle, oruç tutmak da öyle. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse namaz kılmanın faydalarını anlatacağım. Yani özellikle bize çocukluğumuzdan beri aldığımız eğitimlerde hep şunu söylerlerdi. Dışarı abdestle çıkın, abdestle çıkın. Ama hiç kimse demezdi yani bunun faydaları ne? Neden abdest alıyoruz? Abdest almanın faydaları nedir? Hiç kimse anlatmıyordu. Diyorlardı ki Peygamber Efendimiz böyle yapmış, bu sünnettir, biz de böyle yapacağız. Aslında elin yabancıları bu inanca sahip olmasalar bile farklı dinlerdeki ritüelleri araştırarak çok farklı sonuçlar elde ediyorlar. Bugün düşünebiliyor musunuz? Nurani hareyi bu yaşta ilk defa duyuyorum. Vücuttaki termal kameranın dışarıda gördüğü kırmızı hareyi bugün ben ilk defa duyuyorum. Eminim siz de ilk defa duyuyorsunuz. İşte şimdi abdest almanın bu işin bedeninizin dışında biyo alanınızla alakalı size yarattığı müthiş bir özgüven olduğundan bahsediyor Robert Kenzi. Yani bu kırmızı hareyle abdestli bir şekilde namaz kılmadığınız aralarda bile abdestli kalmaya e, dikkat ederseniz müthiş bir özgüven, e, müthiş bir koruma kalkanı ve sağlıklı bir bedene sahip olacağınızdan bahsediyor ve kendisi de İslam'la şerefleniyor. Şimdi işin bu bu tarafı. Bir de işin sağlık boyutu var. Yani sağlık boyutu derken bedensel temizlik açısından da önemli. Bugün son yıllarda dikkat ederseniz özellikle Türkiye'de de bu. Ağız ve diş sağlığı çok kötü bir durumda Türkiye'de herkes. Dikkat edin, dişleri çok genç yaşta kaybedenler, işte kola gibi asit içecekler, sigara, alkol, kahve, çay, diş taşları, işte diş eti çekilmeleri, sürekli dişler düşüyor. Genç yaşta insanlar dişlerini kaybediyor. E bunun sebebi çok basit arkadaşlar. Dişlerimizi fırçalamak o ayrı bir konu. Bir de insanlar günde beş vakit, ben beş vakit namaz kılmaya çalışan bir abiniz kardeşiniz olarak üç kere ağzıma su veriyorum ve bunu günde beş kez yapmak zorundayım.
Yani yediklerimden ağzımı çalkalamayla ağız ve diş sağlığımı korumamı Rabbim bana nasip etti abdest sayesinde. Başka, burun biliyorsunuz nefes alma, ağız nefes verme organıdır. E bugün Covid denen özellikle gribal enfeksiyonlarda en çok bu rahatsızlıklara fazla yakalanmamızın sebebi burundan nefes alırken havada göremediğimiz bütün partikülleri çekerek burnumuzun içinde bir toksik durum oluşuyor. Ve biz bunu affedersiniz sümkürmediğimiz için, abdest almadığımız için, ağız ve burun temizliği yapmadığımız için bir yerden sonra artık içimize çektikçe üst solunum sonra alt solunum diyerek hastalanmamız hızlanıyor. O zaman ne yapmamız lazım? Demek ki burnun, burun temizliğine de çok dikkat etmemiz lazım. E bunu abdest bize sağlıyor arkadaşlar. Başka, üç kere yüzümüzü yıkıyoruz. Bakın tertemiz. Yüzümüzü yıkayarak tertemiz bir cildimizin olmasını sağlıyoruz. Abdest alırken de bile onu söylemedim. Güzelce e zaten Covid için ellerinizi yıkayın diyorlar. E zaten abdest alırken önce elinizi yıkamak zorundasınız zaten. E ben ne yapma, ne yapıyorum? Elimi kuru kuru yıkamıyorum. Sabunlayarak yıkıyorum. E ne yapmış oluyorum? Covid içinde hijyenimi abdest sayesinde daha da fazla sağlıyorum. Neden bunları anlatıyorum? Güne uyanıp elini yüzünü yıkamadan dışarı çıkan ben insanlar biliyorum. Bırakın abdest almayı, elini yüzünü yıkamayan, dişlerini fırçalamayan Türkiye'de milyonlar var. Bu kadar pis bir topluma dönüştük. Geldik kollara. En ilginç olan tarafı o. Bakın kollara özellikle suyu aldığınızda suların buradan damlamasıyla biyo alanımızda müthiş bir etki yaptığını da Japon bir bilim adamı bir makalesiyle yayınlamış, biliyor musunuz? Yani kolları yıkamamız vücudumuzdaki alanın dengelenmesi için çok önemliymiş. Hem iki kolumuza da. E başka, burası çok önemli. Burası çok önemli. Bir de ne yapıyoruz? Bakın şurayı mest ediyoruz suyla. Dikkat edin, burası bıngıldak bölgesidir. Ve burada insanlar ne yapıyor? Buradaki kafa ön lob, işte buradaki korteks, ön korteks kısmında burada özellikle hipertansiyon olan insanlar değil mi? Burada bir vücut, kafanızda bir şoklama etkisi yaratıyorsunuz. Başka ne yapıyorsunuz? Dikkat edin, kulaklarınızın içini ıslak parmaklarınızla temizliyorsunuz. Bu da ne yapıyor? Ateş nereden ölçülüyor sevgili kardeşlerim? Kulaktan ölçülüyor değil mi? Kulaklarınıza bu ıslak parmaklarınızla bu temizliği yaptığınızda hem kulak temizliğinizi yapmış oluyorsunuz hem de vücudunuzda varsa bir ateşlenme durumu vücudunuzun ateşini ne yapmış oluyorsunuz? İndirmeye yardımcı oluyorsunuz. En önemli konulardan biri de iki tane kaldı. Bir de ellerinizle ne yapıyorsunuz? Böyle şah damarlarınızın geçtiği yerlere soğuk suyla mest ediyorsunuz. Bu da buradaki kalpten beyne, beyninden kalbe inen şah damarımızda eğer bir emboli, bir pıhtılaşma durumu varsa buraya soğuk suyu vurduğunuz zaman ne yapıyor? Burada beyin ve kalp arasındaki o akışı dengelemiş oluyorsunuz. Ve son olarak da Dolaşım sisteminizi, yani mide ve bağırsak enzimlerinizin daha iyi çalışıp, çok affedersiniz, dışkılamayı da düzene soktuğunuz en önemli son abdestteki kuralda iki ayağınızı güzel ve özenli şekilde yıkamanız. Bu size birden fazla fayda sağlıyor. Bir tanesi mide ve bağırsaktaki dışkılamayı tetikleyerek kabızlık sorunuza müthiş faydası oluyor. Yani tuvalete gitme ihtiyacınız oluşuyor. İkincisi, bacaklardaki toplar damarlar soğuk su yiyince yukarıya doğru kanın beyne doğru akışına destek olmuş oluyorsunuz. Üçüncüsü, üşüme etkisi yaptığı için vücuttaki yağların atımında, yağların parçalanmasında vücut termosistemini geliştirerek vücutta ısıyı arttırıp ısınmanız için durduk yere çaba gösteriyor. Bunların hepsi ne yapıyor? Size faydası oluyor ve en önemlisi de ayak temizliğiniz. İşte ayakları kokanlar, çorabını değiştirmeyenler, ayakları terleyenler, e bunun içinde değil mi bir ayak temizliğine de çok ihtiyaç var. İşte düzenli bir şekilde beş vakit namazını kılan, namazını nizami, abdestini nizami alan insanlar bu bağlamda gerçekten sağlıklı, son derece hijyen ve temiz insanlara dönüşüyorlar. Şimdi ben bunları anlatırken tabii bunu şuraya bağlayacağım. Allah hiç bizim için bir zorluk istemez. Allah bizim iyiliğimizi ister. Yarattığı kulunun kötülüğünü ister mi hiç Allah? İstemez. İşte bizim pis olacağımızı, temizliğimizi yapmakta imtina edeceğimizi bildiği için Yüce Rabbim abdest almayı bize şart koşuyor. Bir sonraki haftada namazla ilgili çok enteresan anekdotlar paylaşacağım. Ama şunu da söylemeliyim ki yaşlı insanlarda özellikle bazı konularda ruhsat vererek mes diye bir şey geliştirmişlerdi. Hani bunu hasta olmayanlar, kalp hastalığı olmayanlar da ayaklarına mes giyiyorlar. Halbuki dinimizde böyle bir şey yok. Eğer kalp hastalığınız, büyük bir kronik rahatsızlığınız yoksa kalbe bağlı, o zaman böyle sabah namazından abdesti alıp ayağına mesi geçir. Yatsı namazına kadar çıkarma. Ondan sonra da akşamleyin onu çıkar. Ayağın yirmi dört saat mesin içinde dursun. Dinimizde böyle bir uygulama yok. Sadece kalp hastalarının soğuk suyla ayakları yıkamaları durumunda kalp damarlarının büzüşmesine bağlı bir enfek, e, kalp enfarktüsü geçirme riskleri olduğu için de evet yaşlı insanlar sıcak suyla abdest alabilirler veyahut da mese e, Diyanet'teki fetva makamları izin veriyor ama onun dışında bizim gibi genç sağlıklı insanların sırf kışın ayağımız üşüyor diye mes giymelerini ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Çünkü ayakların yıkanması da demin de anlattığım gibi birçok fayda sağlıyor. Bu videoyu özellikle abdest almayı böyle şalap şulap yapan, namaz kılmak isteyen ama Neden abdest ve namaz kılmak isteyip istemediğine henüz karar verememiş ve bu konularda yanlış bilgisi olanlara mutlaka gönderin, paylaşın. Çünkü bu konular önemli. Bakın elin yabancısını Müslüman eden bir abdest uygulaması hala Türkiye'de e, niye alıyoruz ki, ne gerek var ki, işte elimizi yüzümüzü yıkıyoruz yetmez mi diyen ben insanlarla karşılaşıyorum. Oysa ki hiçbir şey dünyada sebepsiz değildir. Bir videonun daha sonuna geldim sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki haftada çok güzel bir kitap önerisiyle Salı günü Allah izin verirse huzurlarınızda olacağım. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.